Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi ağzında salya tümörü olan canımız kirloşumuz vardı arkadaşlar. En son Sakarya'dan Ankara'ya götürmüştük. Yavrumuz tümör ameliyatını oldu. 5 gün sonra da ağzındaki dikişler için ameliyat oldu. Arkadaşlar bu çocuğumuzun tümörü ağzına sığmıyordu. Bakın dikişler için de tümör ameliyatının hemen ardına ameliyat olduğu için boğazı hepten enfeksiyon yaptı arkadaşlar. Tükürük bezlerine kadar yavrumuzun kanal açıldı. Allah aşkına kullanması gereken ilaçlarımız var. Ankara'daki hocamız ona hem şuruplar, haplar, ilaçlar yazdı. Şöyle bir tablet diğer salyasını, akıntısını durduran hapından kaldı sadece. Bir de şöyle anti sprey alıyorum arkadaşlar. Ondan da bir damla var yok diyorum size. Allah aşkına tekrar almam lazım ne olur. Ne bir damla şurubumuz kaldı ne diğer hapları kaldı. Sadece iltihabını, akıntısını durdurmaya çalıştığımız diğer kullandığımız hapımız kaldı. Arkadaşlar Allah aşkına bildiğiniz kirloşumuzun boğazı çürüyor. Ne olur zerre olsun destek olun. Bir yanda diğer bebek kedilerimiz var. 4 anne 25 bebeğimiz vardı arkadaşlar. 5'i melek oldu. İkisi ise kör olmak üzere herpes virüsü olan canlarımız da arkadaşlar. Bakın bu çocuğumuzun da iki gözü kör olmak üzere olan diğer yavrumuz. Onun da hala antibiyotik kremlerine ve damlalarına devam etmek zorundayım arkadaşlar. Gözlerdeki ülser tamamen kaybolmadı, hala devam ediyor arkadaşlar Allah aşkına. Yarın ise bakın kirloşumun yiyecek bir parça tavuğu dahi yok. Ben kime, hangi cana yetişeceğimi şaşırdım arkadaşlar. Bu çocuk hala bir damla dahi su içemiyor. Boğazı çürüyor diyorum size. Hala 3 senedir haşladığım tavuklarla yaşamaya çalışıyor. Onları tutunup yemeye çalışıyor. Sizler bir tavuğuna bile merhamet etmezseniz ben hangi canın hangi derdine yetişeceğim Allah aşkına ya. Zerre olsun destek olun. Borçlara battım bir yandan. Ameliyat borçlarım bir yanda, klinik borçlarım bir yanda. İftiralara uğradım, haberlerim çıktı biliyorsunuz sahte veteriner diye. Arkadaşlar bir Allahsızın teki. Ayrıyetten onunla uğraşıyorum ne olur. Bakın yine de bu çocukların ellerini tutmaya çalışıyorum.